Yepyeni bir Antiroyal videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Baktım ki bu oyunda ne kadar İbne Barzo desteler kullanan oyuncular varsa hepsi süper eşleşmeler alıyor. O yüzden ben de bugün bu desteği kullanmaya karar verdim. Aynı zamanda yüzde elli beş kazandırma oranı var. Umarım aynı şans bizde olur da karşımıza Pekka veya Evrimli Elektro Ejderha kullanan oyuncular gelmez. Şimdi hazırsanız ilk maçımıza geçelim. Bu Supercell ekibinin yetenek destelerine alerjisi var arkadaşlar, fark ettiyseniz. Mesela ne zaman köstebek oynasak karşımıza böyle atıcılı, barbar, valili, muhafız desteleri falan denk geliyor. İşte ne bileyim, ne zaman kraliyet devi oynasak karşımıza ya evrimli cehennem ejderhası geliyor, ya evrimli elektro ejder geliyor, ya evrimli barbarlı böyle tazı desteleri falan geliyor. Sonu yok yani bunun. En iyisi böyle şerefsiz olacaksın, mutlu olacaksın. Dur bakayım. Tamam, zamanında bir yavru ejderha. Arkaya doğru bir mini Pekka bıraksak. O gelip gene kulede patlayabilir ama. Evet. Ay bu zaten baksana canı bitmiyor. Geldi kulede patladı. Kuleyi verdik lan. Neyse, yediğimiz hasara bakmayın. İksir toplayıcımız var en azından. Birazdan bir golem atağı belki yapabiliriz. Çok hasar yedik. Bu teröriste mesela neden buff geliyor ben onu anlamadım bu arada ya. Ya çok garip. Zaten güçlü mesela. Ta şurada vurduk, tüm canını yedik. Buraya kadar geldi. Kulede patladı. Verdiği hasara bak. En arkadan bir Valkür bırakalım. Bir iksir daha verecek buradan. on iksir de beklememek lazım. Bu arada arkadaşlar Valkür'ü bilerek elimde bekletmiyorum. Normalde köstebeğe atılır ama ben evrimlisini erkenden çevireyim de bir golem atağında işimize yarayabilir diye düşündüm çünkü. Şimdi yani şurada bir tam zamanda sarmaşık atalım. İkisine de vursaydın keşke be. He, vuruyormuş pardon, tamam. Ben ikisine birden vurmuyor zannettim, o yüzden kızdım. Kızacak bir şey yokmuş. Şimdi mini Pekka'yı biraz bekleyerek atarsak çok daha mantıklı olur. Şöyle bir mini Pekka. Terörist gelip kulede patlamayacak en azından. Gayet iyi. Valkür'le destekleyelim. Keşke sarmaşığım dönmüş olsaydı. Mini Pekka'yı şimdi biraz tankladık hani Valkür sayesinde ama yok abi yok. Tamam, en azından orada Goblin yıkıcı çıktı elinden. Bir iksir daha verecek şuradan. Hatta iki iksir yetişir mi acaba? Bir de yıkılırken bir tane veriyor ya. Arkadaşlar iki x'e giriyoruz. Risk almak için tam zamanı ama atak yaptırtmamak lazım bir yandan. Bundan sonra atağa çıkıyorum. Evrimli yavru ejderham döndü. Tam zamanı. Oyu çok güzel iksir verdi. iki x'e de girdiğimiz için en arkadan golemi bıraktım. Bu sefer şifacıyı da atakta kullanacağım. Çok sağlam bir atak yapmak istiyorum. Şimdi şifacıyı basalım. Devam. Evrimli yavru ejderhayı birazdan tam köprüden basarsak daha iyi olur. Golem ona göre falan hızlansın. Tamam, şöyle bir yavru ejderha. Sıkıntı yok. Evrimli Valkür atalım. Yani bu adamda yıldırım tarzı bir şey olduğunu zannetmiyorum. O yüzden çok büyük bir sıkıntı olmayacak. Valkür şeye de çekecek. Goblin yıkıcıyı. Şöyle bir sarmaşık. Ana kuleyi açmadan dikkatli. Mini Pekka hadi. Hadi koçum. Hadi kuleye. Hadi. Şifacı da orada. Sol tarafa al. İyi oyundu. Bitti bitti bitti. Bitti. Hatta devam edelim. Belki bir üç taş deneriz. Bravo diyor. Teşekkürler diyelim. Bir Japon'dan beklenmeyecek hareket derken toksikliğine mi diyorsun oğlum bravo? Orospu çocukluğuna diyormuş. üç taş yedi ya, yediremedi. Ben Japon gördüğüm zaman çünkü hemen böyle amına koyuveririm. üç taşı böyle çok hızlı çekerim. Nasıl olduğunu anlamaz kimse böyle. O kadar hızlıyımdır böyle.
Bak mesela şerefsiz olan taraf her zaman mutludur arkadaşlar. Hani ben şerefsiz bir insan değilim ama şu an biz şerefsiz desteği kullanan tarafız. Adam yetenek destesi kullanıyordu Japon olan. Köstebek oynuyordu. O yüzden adam mutsuz. Bak ben adama üç taç çektim. Mesela dünyada da böyledir. Her zaman şerefsizler daha mutludurlar. Kötü insanlar mutlu, mutludur. Bir de cahiller mutludur. Onu fark etmişsinizdir zaten. Çünkü zeki adam düşünür, ulan benim derdim var der. Cahil olan zaten cahil. Derdinin olduğunu farkında değil ki hani aman, amına koduma neyse. Nereden bu konuya girdik bilmiyorum. Herhalde biraz cahillere sinir oldum. Şimdi devam etsek mi? Yavru ejderham orada biraz. Oo. Şöyle bir şok birliği. Vallahi Valkür'ü atsak da biraz ittirecekler Valkür'ü, hasar yeriz ama ne yapayım abi. İksir toplayıcı dikeceğimizi mi tahmin etti lan? Vallahi öyleyse adama çok saygı duyarım. Hani çünkü desteği hemen çözmüş demektir bu. Ben oyuna iki üç gündür pek girmedim açıkçası. Video son iki videoyu stokladım. O yüzden oyuna girmeme gerek yoktu. O yüzden pek şu an metaya giren desteleri bilmiyordum. Zaten bu desteği görünce de bir tık şaşırdım. Şöyle bir mini P K. Eyvahlar olsun. İkisi de vuracak. Yok, biri vurur. Hadi mi lan. Mini P K, aferin. Sarmaşığı belki kullanırız diye iksir toplayıcı atmayacağım. Şöyle öne doğru bir sarmaşık, tamam. Mini P K hadi erkeğim benim, hadi bakalım. Kuleye oradan hadi o. O. Güzel bir deneme, sıkıntı yok. Canımızı sıksak sanki daha fazla hasar mı vereceğiz? Yok abi, can sıkmaya gerek yok o yüzden. Şimdi şuradan bir şifacı falan atmayalım. Biraz daha hasar yiyelim. İksir toplayıcı bırakırsam acaba bu köprüden iskelet fıçısı bırakmayı akıl eder mi? Ama bu o kadar zeki değil. İnşallah etmez. O yüzden şimdi bir iksir toplayıcı bıraktım. Yavru ejder, kuleye sen de bir tane vurursan adamda yıldırım varmış. Tamam, biz boşu boşuna oynadık şuraya kadar zaten. Hasar farkına bak bir de. Bir de böyle zeki gibi davranmazlar mı? Evrimli Valkür'ü çevirelim arkadaşlar. Şunlardan hiç e, hasar yemeyelim. Tamam, Valkür'ü bir tık tanklayacak. Mini Pekka ile girsek hani işime yarar mı onu düşünüyorum. Yaramaz bu ya. Şöyle bir sarmaşık. Dur bakalım. Yani evrimli yavru ejdere insan tabii güvenmek istiyor da. Evet. En arkadan bir şifacı. Bir yandan yapacağı atakları engellemek lazım. Yapacaksın mı atak? Hmm, şöyle bir yavru ejderha öyleyse. Tamam, şifacı orada sağlam iş yapacak. Güzel güzel. Pek sıkıntı yok. Rahat olun. Şu biraz durdurur orada zaten. Şimdi şifacı geri dön. Aslında hemen golemi atalım. Eğer bu atakta bir tacı alamazsak maç gitti arkadaşlar, haberiniz olsun. Şöyle bir sarmaşık. Tamam. Güzel güzel güzel. Golem hızlanıyor. Ee, tüf tüfü öldürdük bir Valkür. Oo, bomba kulesini tam zamanında attı. Yavru ejderha atarsak yıldırım gelir ama şöyle bir yavru ejderi bırakayım. Yapacak bir şey yok burada. Yıldırımı hala atmıyor. Adam vallahi olması gerektiği gibi oynuyor arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Valkür birilerini çekmen lazım senin ama. Ama Valkür ne, o, neyin yürüyüşü bu abi? Yani Tamam. Durun. Şöyle bir sarmaşık. Tamam, bir Valkür. Güzel güzel, sıkıntı yok. İyi bari. Yani şurada Dart Goblin'ini öldürmek bana nasip olursa, bu benim kaderimde varsa ben çok mutlu olurum. Yavru ejderi falan artık yine bırakmak lazım ama bir atak yapabilir. Şöyle bir şifacı duvar yıkıcı atacak. Ezbere oynuyor orospu çocuğu çünkü. Şöyle bir yavru ejderha. Şaşırttı beni, ne yalan söyleyeyim. Şimdi sarmaşık atamayız arkadaşlar burada. Yapacak bir şey yok. Yavru ejderi korumak için sarmaşık. Biraz hasar yiyeceğiz yine. Hasarda şu ana kadar benim üstünlüğüm devam ediyor. Tekrar bir Valkür atsak çok da mantıklı olmaz ama. Dur bakayım. Atacağım ya. Şok birliğini orada koruyalım. Tamam, bir şifacı aynı zamanda. En azından bu salağı öldürdük. Şöyle bir yavru ejderha. Valla tam zamanında giriyoruz ha. Bomba kulesini falan elinden çıkartır belki. Devam mini P K ile. Sarmaşık elimde serseriler atacak muhtemelen. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir e, sarmaşığı atalım. Tamam. Şöyle bir Valkür bırakalım. Valkür hadi artık. Oo. bin iki yüz doksan dokuz can kaldı bak, Osmanlı'nın kuruluşu. Bu bir işaret olabilir. Bu maçı demek ki ben kazanacağım. Yine bir şey atmayacağım arkadaşlar. En arkadan bir serseri. Tamam, şimdi e, şöyle bir yavru ejderha. Bir mini P K. Tamam, devam devam. Şöyle bir şok birliği. Güzel yaşadı şifacımız. Verdik maçı. Kule çünkü orada şeyi gördü ya. Hayaleti gördü. Ya bu desteğe karşı yapabilecek bir şey yoktu zaten. Sağlık olsun. Üçüncü rakibi de bulduk. Neptün Kalp Logbait geldi karşımıza. Elemana bol şans diyelim. Biz olabildiğince güzel oynadık. Hani Valkyrie'yi özellikle çok aktif kullanmaya çalıştım. Onu şeyde de kullanabileyim diye. Saldırıda da kullanayım. Aynı zamanda hem de savunma yapmış olalım diye ama bizim destemiz adama göre çok ağırdı arkadaşlar. Adamın destesi bize göre çok hafif kaldı. O yüzden bu avantajı da kullanmayı bildi. Soldan yavru ejderi bırakacağım. Sağdan şifacıyı güzel kullandığımıza inanmak istiyorum. Kullanmamışız. Sağdaki çünkü kuleye vurdu. Tamam, bu kadar hatadan bir şey olmaz. Bir mini P K ile desteklesek, bazen sarmaşığı hiç beklemiyorlar ya, böyle çok güzel bir yerde sanki kitleyebilirim gibi düşünmüştüm ama kitledim sanki. Bir sarmaşık. Ah, keşke biraz daha bekleseydik. Tamam, mini P K bir tane vurdu. Hasarın geri dönüşünü güzellikle aldık. Sağdan Valkyrie'yi kullanacağız inşallah. Soldan hani duvar yıkıcı falan bir şey atmaz bu ya. İşte aklı da bu kadar çalışıyor. Ne yapacağım? Yani. Dur bakalım. Ateş ruhu en azından kuleye atlamadı. Valkyrie'yi böyle kullanmamız çok daha iyi oldu. Şimdi hasar olarak adamın üstünlüğü var ama sıkıntı yok ya. üç yüz dört yüz. İksir toplayıcı dikmemize acaba müsaade eder mi? Ya da bir kuleyi feda edip iksir toplayıcı mı dik? Evet evet. Yani neyle tutacaksın ki şu an? Şifacı da atsam vuracak bunlar zaten. Değişen hiçbir şey yok. Artık solu savunalım ya. Şu an solu savunmazsak çünkü ondan sonra iksir toplayıcımı da yıkacaklar arkadaşlar. Şöyle zamanında bir şifacı bırakalım buradan. Sağ tarafa siktir ettik. Soldan birazdan oynayacağım. Şimdilik bir atak denesek mi yoksa biraz bekleyip bir golem atağına mı çıksak? Golem atağına çıkmak daha mantıklı mı? Yok ya, yavru ejder evrimini çevirelim. Deneyelim şansımızı. Yavru ejder çok güzel denk geldi. Orada saksocuyu da öldürürsek vur bir tane ona. Vur.
Tamam. Şimdi şuradan birazdan bir iksir daha aldığımız zaman bir atak yapmak istiyorum ama sen herhalde müsaade etmeyeceksin. Ortadan bir kart belki basar, şok birliğini atalım şu anlık. Destemizi çevirelim. Tamam, sıkıntı yok. Yediğimiz hasarın öyle pek bir önemi yok. Hiç hasar bile yemedik. En arkadan bir golem bırakalım arkadaşlar. iki x'e gidiyoruz tam zamanı. Tek atakta üç taç çekeceğim. İzleyin. Çünkü bir yandan evrimli Valkür'ü çevirdim. Ee, bir yandan evrimli yavru ejderhayı çevirdim. Şöyle bir Valkür zamanında artık hasar yemeye tahammülüm yok. Güzel. Yani Valkür çok güçlü bu arada, evet. Şöyle bir tık şifacıyı soluna bırakalım golemin. Ondan sonra bir yavru ejderha. Adamda yıldırım yok. Bu desteği biliyorum. O yüzden bize yapabileceği hiçbir şey kalmadı. Şöyle bir sarmaşık. Sarmaşığı hızlı çevirmek lazım. Yo yo, o seni kurtarmaz. Bitti işim be kardeşim. Ne kadar hızlı bir destede kullanıyor olsam mini Pekka zaten kulede. Tamam, ikinci tacı almaya mı çalışacaksın? Vermem. Şöyle zamanında bir Valkür bırakalım oradan. Hasar yemeyelim artık. Oyun başı pek istediğim oyunu yapamadım ama ondan sonra çok daha güzel toparladık. Şifacı mini Pekka'nın önüne geçti. Mini Pekka can depolayacak. Dediğim gibi üç taç. Asla affetmem bu tarz durumlarda. <laughs> Amına koydum. Elhamdülillah bugün iyi kafir kudurttuk derken adamın bayağı bir başarıları var nasıl herhalde falan. Bol şans diyelim elemana. Şimdilik ilk kartı adam atsın, destemiz bayağı bir ağır. Adamın ismi Koeda. Bu arada bu bana bir şey hatırlattı ama neyse. Şöyle bir şok birliği bırakalım. Bu arada arkadaşlar hazır Koeda demişken ben geçenlerde dedim ki bir doktora gitmem gerekti bir hastalıktan dolayı. Gitmişken hazır hani bahaneyle de kan değerlerime baktırdım. B on ikim yüz seksen üç çıktı. Bayağı alt değerinde altında bir değer. Yorumlarda gördüm hastalığın ismini söylemediğine göre cinsel bir problem var falan filan yazmışsınız. Kesinlikle öyle bir şey yok. Şöyle bir sarmaşık bırakalım ilk önce. Mega Minyon olabildiğince hasar vermek istiyorum. Mega Minyon'un bayağı canını yedim. Şifacı devam ediyor. Yalnız Valkür mü atsak diyeceğim. Yok ya, mini Pekka atmak sanki daha mantıklı olur. Güzel, Valkür'ün bayağı bir canını yedik. Birazdan devam edeceğim muhabbete de ilk önce şuradan bir kurtulayım. Adam atak yapmazsa bir iksir toplayıcı bırakalım. Sağ taraftan ne attığımı bile hatırlamıyorum ama ben daha fazla hasar vermişim. Soldan hasar yemeyi kabul edip iksir toplayıcı bıraksak daha mantıklı olur. Umarım yıldırımı ananına e, yıldırım umarım yoktur. Şöyle bir yavru ejderha. Daha fazla hasar yemek istemiyorum. Güzel attı, bravo diyelim. Şimdi orada balon bir tane garanti vurur ha. İyi lan, vurmadı. Kartlarım bazen beni de şaşırtıyor arkadaşlar. Ben de beklemiyordum. Hani vurur diye düşünmüştüm. Neyse gelelim hastalığıma. Benim hastalık sağ taraftaki kulağım, yani sağ kulağımda bir sıkıntı vardı. Sürekli böyle çıt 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 ses geliyor ama hiç durmuyor. Hani uyurken geliyor, uyandığım zaman geliyor. Onun dışında kulaklık takarken falan canım yanıyordu böyle. Neyse bir iki ay bekledim, geçmedi. Ondan sonra ancak zaman bulabildim. Fırsat buldum. Doktora gittim. Doktor dedi ki bu psikolojik dedi. Yanlış hatırlamıyorsam hastalığın ismi de tinnitus diye bir hastalık dedi. Kulağın aslında çınlamıyor dedi, bak sana öyle geliyor dedi. Meğer adamın cahilliğiymiş bu. Şöyle bir Valkür bırakalım. Şimdi e, ilk önce sarmaşık, ondan sonra bir mini Pekka. Yani kulağımda gerçekten problem olduğunu biliyorum ama kanıtlamamın da bir yolu yok. Neyse dedim falan, hani dedim öyle bir şey olmaz falan doktor bey, ama doktor da pek ilgilenmek istemedi herhalde benimle. Şöyle bir yavru ejderha bırakalım. Sonrasında bir şok bir konuşalım ama orospu çocuğu da durmuyor yani. Sürekli atak yapmaya çalışıyor, baksanıza.
Bravo, güzel bir alev topu. Şifacı atalım, bizim elemanın canı biraz yenilensin. E ben golem atana falan çıkacaktık oğlum. Bir şey anlatacağız diye maç veriyoruz vallahi. Bir şekilde olmaz bu iş. Tamam. En arkadan bir golem. Neyse sonra iki ay falan bekledim. Başka bir doktora gittim. Aradan toplam yani dört beş ay geçti. Bayağı bir çektim ben bu hastalıktan. Bayağı bir muzdarip oldum. Da yirmi dokuz saniyede bu maçı alma ihtimali yok. Çok canım sıkıldı. Neyse artık en azından olayı tam anlamıyla anlatayım. Sürekli kesik kesik anlatmak zorunda kaldım şu salaklar yüzünden. Şöyle bir Valkür bırakalım. Ondan sonra doktor kulağıma bir kameralı bir şey soktu. Dedi ki senin kulak zarına dedi kıl yapışmış dedi. Yani çözümü olan bir şey. Adam alev topunu attı. Devam edelim. Bir de şifacı ama on saniye. Ondan sonra kılı tuttu çekti kulağımdan aldı. Ondan sonra benim hayat kalitem tekrardan düzeldi yani. Artık elhamdülillah bir sıkıntım yok. Yeni maça geçelim. Ben bir şey anlatana kadar orospu çocuğu sürekli atak yaptı. Vallahi konuştuğum için verdim bu maçı. Odaklansaydım bunun anasını sikerdim. <laughs> Amına koyayım, niye gülüyorsun? Hani tek başarım böyle Clash Royale'de maç kazanmış olmak. İseme bak zaten Koya'da. Bir de böyle yana iki tane çubuk koyup Japonca karakterler şey yapmış. Ya konuşmaya dalmasam vallahi oyuna odaklansam ananı sikerdim işte. Herkes biliyor bunu da. Neyse ciddiye almayalım. İşte arkadaşlar bakın doktor ne kadar önemli. Biri psikolojik deyip beni başından siktir ediyor. Biri kamerayı soktu kulağıma. Adam vallahi iki dakikada benim problemi çözdü. Hani bunu neden anlattım böyle uzun uzun? Çünkü cinsel bir problemim yok. Öyle yorumlarda yazmayın bir daha. Millet de gerçek zannedecek bunu yani. Adam yalnız iksir golem emojisi attı. Sonra kalp attı. Bunda var bir ipnelik ama. Bunun kokusu bir iki seneye çıkacak ortaya. Dur bakalım. Arkadan şöyle bir şifacı. Bir sarmaşık yaşlıca da ölsün. Yaşlıca da hariç her şeyi tuttuk bu arada. O da güzel. O da güzel. Sıkıntı yok. Hiç can sıkacak bir şey yok. Vallahi ben bugün nedense mutluyum yani. Şimdi bekleyelim. Yaşlı cadıyı falan kesebilir miyiz bilmiyorum ama şifacı güçlü bir kart. Öyle çok sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Arkadan bir iksir toplayıcı bırakacağım. Oğlum tamam ben de seni seviyorum lan. Adam beni niye bu kadar hani sevdi ben onu da şey yapamadım pek. Şimdi şöyle bir Valkür bırakalım. Oo. Benim gördüğümü siz de görüyorsunuz değil mi? Şöyle bir mini P K. Dev iskeleti erken gebertmek lazım. O yüzden mini P K'yı önden kullandım. Valkür sen çok iyi bir kartsın lan. Da mini P K. O, hadi vur artık be abi. Heh. Heh. Yani mini P K ile kule biraz anlaşmazlığa düştü ya. Kartları çok iyi seçemediler. Şöyle önden bir şifacı. Bir yavru ejder de bırakacağım. Merak etmeyin, mini P K sonradan öne geçeceği için kule zaten şifacıyı görmeye devam edecek. Yani e, mini P K deneyeceğim lan şansımı. En azından orada bir şey kitlemem lazım. Tamam. Ha, şifacı da vurdu. Kule keşke yavru ejderi falan görseydi. Güzel. Hani e, hasarın geri dönüşünü alamamış olsam da gene de ben istediğim hasarı elde ettim burada. Artık atak yapma fırsatımız var. Şöyle bir şok birliği bırakalım. Şimdi artık sol taraftan hiç hasar yemek istemiyorum arkadaşlar. Bir Valkür'ü de bırakacağım burada. Bunun böyle bir piçlik yapacağı çok belliydi de.
Yani şifacı atmaktansa golem atağına çıkmak çok daha mantıklı. Tek atakta içinden geçerim bunu. Bu zaten biraz şey bir tip, böyle kaypak bir tip. Her şeye böyle emoji emoji atıyor. Ben bunu yenerim diye tahmin ediyorum. Solu siktir et, sağdan oynayalım. Canı az olan yeri herkes alır çünkü. Canı çok olan yeri almak mesele. Şimdi sağdan bir şifacı bırakalım. Solu tam zamanında bıraktık. Tam iki x'e girerken bu adamda yıldırım falan da yoktur herhalde o kadar. Şifacı sakın. Aman aman. Tamam, devam. Şöyle bir mini Pekka yıldırımı varsa atsın diye biraz uğraştım ben bu arada. Şok birliğinin iki tanesini soldan gönderelim. Çok iyi denk geldi bu iş. Şimdi sağdan devam. Şöyle sarmaşığı şuraya atalım. Sıkıntı yok. Şimdi bir yavru ejderha. Valkyrie orada bir şeyleri çekiyor. Gayet iyi. Arkadaşlar mini Pekka'yı atmak lazım. Oy, golemin kırılmasıyla çok güzel işler başaracağız orada. Mini Pekka vursana şu kuleye lan, balıkçı çekmesin seni. Şöyle bir şifacı, artık üç taş. Adama toksik bir emoji atsam mı atmasam atmayayım ya. Oynadığı desteden dolayı hak ediyordu da iyi bir insan bu, hani böyle güzel emojiler atıyor kalpli matlı. Bak iyi oyundu diyor garibim. Nasıl kıyacaksın buna bak, nasıl sevim maşallah. Maşallah. Bakmayın arkadaşlar, ben az önce de maç kaybetmezdim de dediğim gibi orada dikkatim dağıldı. Hani bir şey anlatacağım diye adam da sürekli bir kart mart basıyor. Gerçi bu eşleşmeyi biz alabilir miymişiz? Şöyle bir inceliyorum. Yani tazıya doğrudan cevabımız yok. Şok birliğini adam alev topu atıyor. Yani bizim tek cevabımız adam akıllı sarmaşık mini Pekka yapabiliriz. Balonu falan öldürmek için ama adam zaten balondan daha çok tazıyla üstümüze geldiği için muhtemelen biz bu desteği zaten uğraşsak da yenemezdik. En azından bir şey anlatmamız iyi olmuş. Onun dışında şuradan bir sandık açayım. Eğer doğru bir tahmin yaparsam videoya beğeni atın. Mesela e, şuradaki tahta sandığı açacağım. Bence bundan altın çıkacak. İnanılır gibi değil. Gerçekten altın çıktı arkadaşlar. Videoya beğeni atmayı unutmayın. Onun dışında açabileceğimiz daha adam akıllı sandıklar var mı? Heh, bir dev sandık. Efsanevi beklemiyorum hiç ya. Dev sandık çünkü basit kalıyor yani diğer sandıklara göre biliyorsunuz. Bakıyorum şuradan. Heh, bir tane sandığımız var. iki yıldız. Şanssız. Şanssızlık. Tekrar iki yıldız. Oğlum bir üç yıldız ver lan, şöyle videoda bir şey çıkartalım. Heh, bu üç yıldız olacak gibi hissettim. Hissetmedim. yüz on iki ateş ruhu çok iyi. Hadi bir dev sandık daha be. Elektro dev mi? Acaba dua etmeyi denesem bir şey çıkar mı? Allah'ım inşallah bu dev sandıktan bir efsanevi kart çıkar. Evet. Alev topu çıktı altmış beş tane. Gayet iyi. Fena değil. Kötü değil yani. Son bir iki sandık daha açalım bırakacağım arkadaşlar. Bir şey çıksın istedim özellikle de. Bir yıldız iyice iyice şey tuttuk. Hadi bu üç, üç yıldızdan bir efsanevi öyleyse. Çok oy şampiyon kart. Gerçi bu da max seviyeymiş zaten. bin iki yüz tane orada bir şeye dönüştü. Yeni gelen bir şeye dönüştü de. Onun da mantığını falan anlamadık. Hadi üç yıldız. Tamam siktir et. Olmayacak bu iş. Son bir tane daha açayım. Allah kahretsin. Çıkartacağım. Bir şey çıkartacağım. Kafaya taktım çünkü ya. Oğlum hepsi de üç yıldız hani bir şey ver. Lan iki, ikinciye veriyor aynı şeyi. Ya nedir bu böyle be? Şuradan bir sandık falan hadi bakalım. Tamam siktir et. Vallahi sondu. Yemin ediyorum daha açmıyorum. Evet arkadaşlar destemiz buydu. Maçlarımız böyleydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.